Hatice Hanım, sebzeli e, pilav dediniz.
Evet.
Sebze olarak hiçbir çeşit görmüyoruz. Sadece şey, kapya biber. Ve o da bir tane.
Kırmızı biber, kırmızı biber doğradım, soğan doğradım, yeşil biber doğradım.
Bir tane, evet. Başka hiçbir yok. Görebilirsin. Kendin de görebilirsin. Ben hiç ne yeşil biber görebiliyorum ne başka bir şey.
Doğradım, kavurduk.
Sadece kırm kapya biberde bir parça.
Bak yanmış.
Yani o da görünsün. Sebzeli pilav dediğin zaman biraz daha böyle görüntü olarak.
Doğradık. Bir tane büyük biber doğradım, bir tane yeşil biber doğradım, bir baş soğan doğradım.
Ee, etimizin sunumu da böyle olmamalıydı. Çok aşırı böyle...
Bu haşlama nasıl olabilirdi?
Hayır, hayır, hayır. Bu zaten bunu almışsın, yıkamışsın, düdüklüye koyup bir haşlayıp getirmişsin yani.
Bir haşlayışsın, haşlamışsınız değil.
Yani bunun içine kokusunu almak için bir defne yaprağı atabilirdin.
Attım, attım, defne yaprağı
Koyduk canım.
Yani hiç kesinlikle kokusunu kaybetmemiş.
attım, soğan koydum, karabiber koydum. Hayır, hiç koku koku yok
Yani bunu bu
Kokusu hiç yok.
mutfakta da bunda da aşkım.
Bence yok.
şekilde değil de, bir saniye beni dinler misin?
Hayır, hayır, hayır. Buyurun.
Ee, bunu böyle değil de böyle güzel parçalayarak servisimiz daha güzel olabilirdi görüntü olarak. Düdüklüden çıkarmışsın çatalla, koymuşsun tabağa, yanına da oh bir tane bir kepçe şeyimiz, pilavımız.
Bunu bunu parçalarsa bunun şeyi
Görüntü şıklığı da yok. Ben beğenmedim.
Bunu nasıl
kaçar.
Ha, salatanıza gelince salatanızı beğendim.
parçalayacaktık? Pardon. Afiyet olsun.
Ama pilav olarak dediğim gibi sebzeli pilav asla değil bu. Haşlama olarak da
Peki koku var ağır diyor pilavda. Siz katılıyor musunuz?
Hayır canım.
e, koku duymadım.
Ben de almadım koku.
He, yani pilavda koku duymadım. O kuzunun kokusunu alabilir. Çünkü yan yana çok girmiş,
Kuzun
Yani ben ben koku olacak diye bir şey yok.
dağılmış. Yoksa yani pilavda koku yok.
Bence abartıyorsunuz yani biraz, kusura bakmayın ama.
Ama dediğim gibi sebzeli değil. Et dersen dediğim gibi e,
Dişe geliyor yani.
Ben diyorum şehriyelerinden acaba şehriyeleri biraz fazla mı kavruldu?
hiçbir şekilde yağsı bile tam erimemiş. Bunu kendin de görebilirsin.
O yüzden mi?
Teyzeciğim fazla kavursak yanar. Bunda hiç yanma
Hayır ben
Var var.
falan yok.
Ama çok kızarmışlar var içinde.
Bak var.
Hani hani
hani ağır
Evet.
kızarmışlar?
bir menü ama dediğim gibi
Kızarmışlar var. Ben
Bak
Vallahi nerede var?
görüyorum.
bak bende var canım benim, yanmış mesela.
Evet, annemin tabağına bakıyorum, hiç kızarmış yok.
yanmış mı?
Bak görüyor musun?
O yanmış mı?
Evet.
Kızarmış.
Allah Allah, o yanmış.
Yani.
Enteresan.
Yani elinize sağlık yine de.
Afiyet olsun
her şey için
Hayır.
teyzeciğim.
teşekkür ederim. Ama dediğim gibi sunumda, pişme olayı da e, pilavımız zaten sebzeli diyerek çıkıyor ama çok sade. Sade pilav deseniz daha iyiydi benim için.
Sebzeli pilav yaptım ben. Sebze işte yeşil biber, kırmızı biber, yeşil soğanı
Yani e, siz görebiliyor musunuz?
Yani
işte.
Yani
Yeşil.
sebzesi biraz daha yoğun olabilirdi bence.
ya sebzeli pilav diyorsunuz ya, sade pilav deseniz daha güzeldi bence.
O kadar ufak, o kadar ufak koymuşsunuz ki görünmüyor bile.
Benim tabağıma bakabilirsin.
Sebzesi var ablacığım, sebzesi var.
Kendin çatalla alıp bakabilirsin.
Yok estağfurullah, ben kendi çatalımda karıştı.
Yani bir tane biber görüyorum.
İşte çok affedersiniz, müdahale ediyorum ama işte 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 yeşil yeşil biber sebze olup da yani ne koyabilirdim ki başka buna?
Başka hiçbir şey göremiyorum kendin. Tabii ki. Yani e, sebze sadece. İşte bak ben diyorum ki buna hayır sebzeli diyorsun ya, görüntü olarak daha şık durabilirdi sebzenin bolluğuyla.
Sebzeli bulgur pilavı yapıyorlar. Çok özür dilerim. Ama yani görüntü olarak şık olabilir tamam da e
Tadına
Ben
bunun içine ne olabilir başka?
bakacağım.
görüntü benim için çok önemli. Tadı çok önemli. Ben buraya yarışmaya gelmişim.
Ben lezzetinin yerinde olduğunu düşünüyorum.
Beğenmedim yani.
Ne oldu?
Dediğim gibi e, haşlamamız da çok basit. Düdüklüye hazır eli, eti alıp yıkayıp koyup haşlayıp da direkt sunum olarak benim gelinimin menüsüne çok basit dediniz ama kesinlikle yani fırın ağzında uğraş vardı.
Sizin geliniz ne yaptı pardon? Hiç beğenmemişler ama bilmiyorum. Onda ne kadar Fırın ağzında uğraş vardı.
Bu direkt bir haşlama yani.
Bunda uğraş yok.
Evet, bunda uğraş yok kesinlikle.
Ha, yok.
Defne yaprağını atarsın içine, hatta onu bile yapmamışsın.
Doğru. O size göre öyle, bana göre öyle değil. Size göre öyle. Defne yaprağı attım.
Hazırca düdüklüye koyup kaynatıp buyurun servis.
Tamam, siz söylediniz. Ben de şimdi cevap hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Ben defne yaprağı attım, tane karabiber attım.
Kokusunu neden almadı?
Biz niye almıyoruz koku?
Bayağı bir
Kuzudan koku alan var mı?
Kokusunu ben hiç görmedim ya.
Var mı? Koktu mu?
Ben de ben de kokuyor.
Ben
Ya da
Ben diğer hanımlara soruyorum.
Ayrı pişirmedim ama onu ayrı bir düdüklüde pişirmedim.
ben kuzu çorbadaki kadar şu an almadım bundan koku. Kuzu çorbada daha çok aldım.
Koku almadım. Siz aldınız mı Şengül Hanım kuzudan koku?
Kuzudan aldım.
Ha, aldınız.
Ama pilava bir şey demiyorum, dağınık geldi yani. Yoksa bir şey yok.
Ama yani kalıba koydum ama şehriye ister istemez dağılıyor. Bulgur ve pirinç gibi değil.
Ha, yoksa şey yapmadım yani.
Yani bir bulgur gibi pirinç gibi yapışmıyor. Haliyle dağılıyor şehriye, ne yaparsan yapın.
Ee, yoksa pilavın kokusu falan yok.
Yani pilavda da koku nasıl olabilir ki?
Ha, pilavda koku falan yok.
Tereyağıyla sıvı yağ koydum, kavurdum.
Hayır.
Kadriye Hanım dedi biraz ağır bir koku var.
Yani bilmiyorum.
Ha, pilavın kokusu yok yani.
yok, pilavda koku yok.
Yani ben diyorum ki şehriyeden olabilir kavururken biraz. Mesela çok fazla kızarttığın yerleri var. Çok kavrulmuş.
Ben hiç kızarmış yanmış bir yerde
A-
Etin de az pişmiş.
göremiyorum.
ama bak benim şeye
Şundan mı göremiyorum acaba?
Aa!
e,
E Kadriye Hanım, ete mana yok.
Evet.
Eti az mı
Yok.
Doğru konuşalım,
pişmiş?
Evet çok
yok.
Az mı
sert yani biraz. Evet.
Bir saat
pişmiş Şengül Hanım?
ben biraz elden şey
Hayır.
pişirdim.
yaptım.
Sert sert.
Kenarından kestim çünkü şey yapamadım yani de.
Ya kesemedim.
Bak görüyor musun benimki ne kadar
Saat pişirdim.
Kemikli ya,
Ki ben ben üç,
simsiyah.
keserken zorlandılar biraz.
ben üç parça yedim.
Yani.
Yani bu kuzu bir de Zuhal Hanım bir saat pişti.
Sen, he.
Daha ne kadar pişebilir ki?
Demek ki pişmemiş. Demek ki biraz daha pişmiş olabilirdi yani. Bir,
Vallahi hepsi
Son
bir tek
bir, hepsi.
dakikama kadar pişirdim.
pişerdi.
Dün de gelinimiz nohudu bir buçuk saat haşladım dedi ama nohutlar yani hiç haşlanmamıştı, doğru mu?
Ben de bir buçuk saat haşladım. Ben de bir
Gerdan
Yani bir buçuk saat yani bir
buçuk saat haşladım.
İşte kimse inanmadı.
nohuda
Benimki
İzlediğinizde göreceksiniz ne kadar haşlandığını.
yani hayır hayır bir buçuk saat
Hatice'cim
efendim.
haşlandı dedi ama nohutlar kesinlikle pişmemişti.
e, gel, bizim gelinimiz de gerdan çorbası yaptı.
Bu da bir
Canan Hanım bakın konuşuyorlar.
Ama erimiş erimiş idi yani.
Doğrudur.
Erimiş idi yani. Hepiniz de yediniz gördünüz. Gerdan çorbası erimiş idi yani.
E, bu da erimiş.
Ha.
Bu da işte pişmiş, bu da
Bu, bu erimemiş mi
Bir şey
tertemiz.
ha?
demiyorum.
Bıçağı değmedi.
Kemiği çok olduğu için demek ki kesememiş olabilirim.
Bak bu gerdan eti böyle piştiği zaman çatalı batırdığında hemen kesmeye gerek yok.
Kuzu şeyi daha kolay olur.
E, bu zaten öyle oluyor.
Böyle şöyle yaptığın zaman kemikten kendisi açılması lazım. Biz böyle yiyoruz gerdanı.
Tamam bu ha, ellemeden
Yani bu sert.
İşte
dağılıyor benim.
Ben bunu kesmeye çalışıyorum.
Biraz daha pişmesi gerekiyordu canım.
Yani.
Pişmiş, pişmemiş değil.
bir saat pişirdim yani. Bir saat pişirdim.
Biliyorum, biliyorum ama demek ki yetmemiş.
İşte bazen düdüklüler de şaşırtıyor böyle. Hani ya saatine
Bir saat.
Yani Kadriye Hanım dediği doğru, lif lif böyle
nokta indi. Gerçekten öyle.
evet kemikten ayrılırken böyle
dağılması lazım o etin.
Yani yemediğimiz, görmediğimiz bir şey
rahat bir şekilde.
Yok estağfurullah, yemediğiniz
değil ki. Bize
Ne demek canım?
demedim tabii ki de.
Yani.
Hayır, öyle bir şey demedim
Peki Ayşe Hanım'ı dinlemedik.
Ben kuzu eti zaten biz yemiyoruz. Bilmiyorum.
Olabilir.
Burada öğrendim. Tattım yani.
Afiyet olsun.
Çorbada çok ağır kokusunu almıştım. Kuzu çorbasında. Ama bunda kokusunu almadım.
Burada almadım. Yok, ben de hiç koku moku yok.
Ben de süt
Benim
Hiç.
kokusunu
Ben
ayrıca benim
almıştım senin
sevmediğim için bu.
Siz sevmediğiniz için hassasiyetiniz olabilir ama
çorbada.
aslında.
koku falan yok.
Ama sevmeye göre mi de
ayrıca
Hayır tabii ki, ne
değerlendiriliyor?
Pişmesine göre hayır hayır pişmesine göre dedim
münasebet. Sevmeyebilir.
Kimsenin de yani damak tadına göre olmuyor.
daha çok.
ayrıca benim etim çok güzel pişmiş. Hiç zorlanmadım.
Süper.
Çünkü
Kestim.
Benimki de çok güzel pişmiş ama.
hepsini bir düdüklüde pişirdim. Yani nasıl olabilir ki onu ayrı onu ayrı yerde pişirmedim.
Sebze sebze yok dediler. Gayet güzel sebzesi de var içinde. Ben beğendim gelin hanımın ana yemeğini.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şey, salata?
Sağ ol.
Salatası çok harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ben de salatanı çok
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
beğendim.
Teşekkür.
Bak bitirdim salatanı.
Ay
Sosu mosu.
Afiyet olsun.
afiyet olsun.
Tuzu yok dedi, inanamıyorum. Bayağı tuzu var.
Tuzu falan güzel.
Tuzu bana iyi.
Ha, tuzunu falan tam yerinde attım ama.
Ben tuz şey yapamadım, alamadım
Var var.
Ben beğendim.
tadını.
Ana yemeği güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ayşe, Ayşe Hanım bugün her şeyi
Afiyet olsun.
Efendim.
beğeniyorsun sen yani. Bizimkiler hep bahane buluyordun.
Ama ta-
Bugün her şeyi beğeniyorsun. Kuzu kokmuyor. Dün kuzu kokuyor diyordun.
tadına bakınca tadına bakınca değerlendiriyoruz.
Gerdan çorbasında kokuyor diyordun. Tadına göre değil. Bugün sen şey yapıyorsun herhalde.
Şimdi son. Bugün son ya.
Yo.
Evet.
E dediniz ya hep gününü oynuyor diye.
Şimdi o üç kullanamamıştı, üçü kullanacak.
Evet o zaman.
Ondan çok güzel diyor.
İşte ben de baştan beri söylüyorum. Günü geçenin sesi çok çıkıyor. Benimki de böyle çıkıyor.
Şengün Hanım.
Yapacak bir şey yok.
Ha böyle efendim.
Şimdi e, kendisi üçü üç kullanmadı ya, hepsine güzel diyor. Üç verecek ya. Hepsi güzel yani.
Evet.
Üç ver.
Hepsi güzel.
Evet.
Üç de kullanmadığı için işine dert oldu.
Yani bugün her şeyi
Beğeniyor ne üçü ya?
E çünkü üçü hep düşündü, hep
beğeniyorsun yani. Yok
Beğeniyorum çünkü hoşuma gitti.
tartıştı. Hep sordu.
Damak zevkime uydu.
Alacağım, eline sağlık.
Benimki gayet güzel pişmiş.
demek uyumuş olabilir. Tamam uyumuş olabilir.
Salata çok güzel.
Her şeye yani hiçbir bahane bulmadın. Her şeyi güzel güzel dedin.
Gayet güzel pişmiş ama
E benim kuzuya neden gerdana kokuyor dedin?
ben pişmemiş, pişmemiş
Gerdan çorbasına.
Kokmuyordu, o da kokmuyor.
demedim.
Bu da kokmuyor,
Vallahi yalan.
Pişmiş dedim.
o da kokmuyordu.
Hayır kokmuyor. Buna ben bir şey
Yok kok.
Pişmişti.
demiyorum.
Çorbası çok güzeldi.
Ama bizim
Etime pişmemiş diyorlar. Pilavda koku var diyorlar. Yani pilavda ne koku olabilir ki? Tereyağı, sıvı yağ ne olabilir yani? Puan vermemek için oynuyorlar. Saçmalıyorlar, oynuyorlar. Yani beni kıskanıyorlar sanırsam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.